Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çiğ börek yapacağız. Peki nasıl yapılır ve malzeme listesini soracak olursanız hemen kısaca özetleyeyim sizlere. 5 su bardağı unum var burada. Bir tane büyük boy soğanım var. Böyle minik minik doğradım. Hemen 250 gram kıymam var. Orta yağlı bir kıyma. Baharat olarak sadece kıymamın içine girecek olan karabiberim var, tuzum var ve kıymamın içine şöyle bir küçük çay bardağı su ekleyeceğim. Şimdi unumun üzerine yavaş yavaş suyumu ekliyorum ve burada da tuz var. Bir de bunu koyacağım. Hamurumu şöyle az az su ekleyerek yoğuruyorum. Bu arada suyumun ılık olması gerekiyor. Şöyle elime yapışmayan bir yumuşak hamur yoğurdum. Şimdi bunu bir köşeye alacağım. Bir 10-15 dakika dinlensin hamurum. İç harcını yapacağız. Yani kıymalı iç harcını yapacağız. Bunun için daha demin de söylediğim gibi 250 gram kadar kıyma, bir tane büyük boy soğan, karabiber ve tuz lazım. Bir de şöyle çay bardağıyla su lazım. Çünkü bu iç harcının kıvamı biraz böyle yumuşak olmalı ki rahat yayılsın hamurun üzerinde. Hadi yapmaya başlayalım şimdi. İç harcımı güzelce karıştırdım. Gördüğünüz gibi bayağı lezzetli bir iç harcı oldu. Şimdi hamurumdan böyle minik minik parçalar kopartacağım. Ve bunları bir beze yapacağım. Şöyle biraz daha büyük alabilirim. Bu şekilde yuvarladıktan sonra şöyle dinlenmeye bırakacağım tekrardan. Birazdan merdane ile açacağım onları. Şimdi şöyle bir genişçe tavamın içerisine yağ koyuyorum. Ben çiğ böreklerimi yaparken yağım da ısınsın. Biraz fazla koyabilirsiniz yağını çünkü güzel kızarır çiğ börekleriniz. Şu kadar yeterli. Şimdi bunu ısınması için ocağa alıyorum. Hamurumu açma aşamasına geldim. Şöyle altını ve üstünü güzelce unluyorum. Bir merdane yardımıyla şöyle çevire çevire bir tabak büyüklüğünde, pasta tabağı büyüklüğünde güzelce açıyorum hamurumu.
Ne kadar ince açarsanız bu arada o kadar güzel olur çiğ börekleriniz. Evet, şöyle açtım hamurumu, bezemi daha doğrusu. Kıymalı harcımdan böyle bir yemek kaşığı kadar alıyorum. Hamurumun, yani açmış olduğum hamurumun yarısına sürüyorum, koyuyorum. Hamurumun yarısına kıymalı harcımı koydum. Şimdi diğer yarısını kıymalı harcımın üzerine kapatıyorum. Şu şekilde kapattığım yerlerden hafif elimle bastırıyorum. Şöyle bir pizza kesicim, artık buna ne deniyordu tam <laughs> bilmiyorum ama bununla şöyle en uç kısımlarından hamurumun yapışabilmesi adına birbirine şöyle kesiyorum ve bunu alıyorum. Şu şekilde olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oluyor. Şimdi bunu kızgın yağda kızartacağız. Çok yağ çekmeyen bir çiğ börek olacak. O yüzden sizlere mutlaka deneyin derim. Başka da bir şey demem. <laughs> Kapat. Şimdi çiğ böreklerimi şu şekilde kızgın yağımın üzerine atıyorum. Benim tavam biraz büyük. O yüzden iki tanesini rahatlıkla alıyor. Bu arada pişerken devamlı olarak böyle çevirirseniz daha güzel kabarabilir arkadaşlar. O yüzden şöyle ya da aslında şöyle sallayarak da çok daha iyi kabartabilirsiniz. Böyle ara ara sallayın ya da çevirin. İkisi de güzel sonuç verir. Evet, gördüğünüz gibi çiğ böreklerim bayağı güzel kabardı arkadaşlar. Şimdi diğer tarafını pişirmek için şöyle <laughs> çeviriyorum. Tabii siz böyle yapmayın. Pişen çiğ böreklerimizi şöyle tabağın içerisine alıyoruz. Bakın arkası da gayet güzel pişmiş. Şimdi diğer böreklere de aynı işlemi uygulayacağım. Çiğ böreklerim pişti arkadaşlar. Çok da güzel oldu. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane çıkmış toplamda. Yanına bir de şöyle ayran yaptım. Hemen çiğ böreğimi de göstermek istiyorum sizlere.
Gerçekten hamuru falan çok güzel olmuş. Mutlaka yapın sizler de. Hem çok pratik, mayasız olduğu için hamuru, hem de çok lezzetli. Açıklamalar kısmına da tarifini detaylı olarak malzemeleriyle birlikte yazacağım. Sizden isteğim kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.